Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır algoritma ve akış şemaları ile ilgili bir video çekmiyordum. Bugün de çekmek istedim. Şöyle üç haneli bir tam sayının birler, onlar ve yüzler hanesini bulan algoritma ve akış şeması. Bugünkü sorumuz bu. Bunu nasıl yaparız? Ee, başladık. Sayısal olarak değişkenler tanımlamamız gerek. Bir kere üç haneli bir tam sayı gireceğiz. Bu arada burada e, tam sayı birleşik mi? Gerçi birleşik değildir. E, ya yazım hataları olabilir arkadaşlar. Zaten hepsini büyük harfle yazıyorum. E, şimdiden kusura bakmayın. A sayısını girdik. E, bu üç basamaklı bir sayı girmemiz için. Sonra bu sayının birler, onlar ve yüzler basamağını bulacağız. Nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Şu şekilde bulabiliriz. Ee, ben yüzler diyeceğim. Neden ilk önce yüzlerden başladım? Şöyle örnek veriyorum. yüz yirmi üç sayısı. Şimdi yüz yirmi üçü soldan sağa doğru gittiğimizde ilk önce yüz, yani yüzler basamağı, sonra onlar basamağı, sonra birler basamağı, bu şekilde gidiyor. Biz de bu şekilde gidersek e, sonuca ulaşacağız arkadaşlar. Tersten gitmeyelim. E, yani bölerek gidelim. Çarparak gitmeyelim de bölerek gidelim. E, daha e, şey olacak, kolayımıza gelecek. Yüzler dedim, eşittir dedim. İlk önce arkadaşlar sayıyı yüze bölüp sonra tam kısmını almam gerek. Yasin ne demek istiyorsun? Yani şöyle tam A dedim arkadaşlar, bölü yüz. Burada arkadaşlar ben ilk önce sayıyı yüze bölüyorum. Ondan sonra tam kısmını alıyorum. yüz yirmi üçü yüze böldüğümde ne olur? bir nokta yirmi üç olur. Bunun tam kısmı ne olur? bir olur arkadaşlar. Yani ben aslında yüzler basamağını bulmuş oldum. Ama e, biz bunu ne yapacağız? İşte yüzler basamağını yüz şeklinde yazdıracağız. İşte e, veya işte dört yüz altmış için yüzler basamağı e, dört yüzdür gibisinden yazdıracağız. E, şöyle yapacağız. Bir daha arkadaşlar bu sonucu elde etmek için ben bunu yüzle çarpacağım. Yani tam kısmını aldıktan sonra yüzle çarpacağım. Mesela tam kısmı ne olursa olsun bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ne olacaktır arkadaşlar? Yüzle çarptığımda işte bunun yüz katı olacaktır. Sonra tamam, e, ben şey kısmını buldum. Neden ona? E, yüzler kısmını buldum. Şimdi ondalıklı kısmını bulmam gerek. Ama ondalıklı kısmı bulmam için de arkadaşlar ben bunu e, yüzlerin aslında tam kısmından, e, yani orijinal sayıdan ondalıklı kısmı, aman pardon, onluk kısmı çıkarmam gerek. Onlar basamağını. Yani örnek veriyorum işte sekiz yüz altmış üç ise sayımız, e, yani onlar basamağı ne olur arkadaşlar? altmış üçtür. Ee, yani altmıştır. Bir de birler basamağını ele alacağız. Yani altmış üçü çıkarmam gerek. Yani nasıl yapacağız arkadaşlar? Ben burada bir değişken daha tanımlayacağım. Diyeceğim ki işte x diyeceğim. X diyeceğim, eşittir diyeceğim. Ee, bu arada hatamız var. Hatamız var. Hatamız. Şöyle bir hatamız var. Şimdi yaz.
Yaz diyeceğim. Tırnak içerisinde A sayısını giriniz. İki nokta üstte. Sonra oku, e, noktalı virgül ve A diyeceğim arkadaşlar. Çünkü daha sayıyı e, istemedik kullanıcıdan ve okumadık. Okuduktan sonra e, X diyeceğim arkadaşlar. Bakın burada işlem yaptığım için herhangi bir işte oku veya şey demiyorum. Direkt ben işlem yapıyorum çünkü. İşte X diyeceğim arkadaşlar. Tam kısmından e, yani e, A diyeceğim. Eksi yüzler diyeceğim arkadaşlar. A nedir? Yüzler, bir, onlar ve birler kısmını tamamen kapsar. Çünkü A sayısı, yüzler de sadece e, A sayısının yüzler kısmıdır. Bu da bize arkadaşlar onluk kısmı e, verecektir. O zaman e, tamam, X nedir arkadaşlar? E, onluk kısımdır. E, şöyle bir şey yapacağız. Ya X onluk ve birlik kısmı içeriye alıyor. Ben buraya bir de X değişkenini e, atamış olacağım. Peki şimdi onlar basamağını bulalım. Onlar eşittir diyeceğim arkadaşlar. Yine aynı işlem bakın. Tam, e, tam neyin tamı? Arkadaşlar X'in tamı olacak burada. Neden? Çünkü e, biz e, ondalık kısmı, ondalık demişim, onluk kısmı e, X değişkenine atadık. X diyeceğim. Yine ne yapacağım? Mantığımız aynı arkadaşlar. Bölü on diyeceğim bu sefer. Çünkü bu sefer e, onlar basamağını bulmaya çalışıyoruz. Ardından çarpı on diyeceğim arkadaşlar. Burada ne yapmış olduk? Örnek veriyorum. sekiz yüz elli, bakın sekiz yüz elli eksi sekiz yüz ellidir. Onlarını bulacağız şimdi. Tam ellinin tam kısmı elliyi ona böldüm. Kaçtır arkadaşlar? beştir. İşte fark etmez. Mesela elli bir olduğunu düşünürsek e, zaten e, tam kısmı direktmen beş oluyor arkadaşlar. E, tekrardan e, mesela çarptığımda e, tekrar elli olacaktır. Ama mesela elli üç olduğunu desek elli üç bölü on nedir arkadaşlar? E, beş nokta üçtür. Değil mi? E, beş nokta üç de ne yapar arkadaşlar? E, beş nokta üç çarpı tam kısmını aldığımızda beştir. beş çarpı ondan ellidir. Yani biz onlar basamağını bu şekilde de bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Birler basamağını bulacağız arkadaşlar. Birler basamağında nasıl olacak, bulacağız? Şimdi birler diyeceğim arkadaşlar. Biz artık onluk kısmı biliyoruz ya arkadaşlar. Ne yapacağız? Ben x'ten, e, x'ten, e, on, onluk kısmını çıkaracağım arkadaşlar. Yani birler eşittir diyeceğim. X'imiz neydi? Örnek veriyorum kırk üç. Onluk kısmımız neydi? Tekrardan işte onluk kısmını onla çarptığımız için mesela işte ne olacak? kırk veya elli gibi rakamlar olacak. Ee, X diyeceğim.
Eksi diyeceğim. Onlar diyeceğim arkadaşlar. Onlar. Bu da bize e, birler basamağını vermiş olacak arkadaşlar. Artık yazabilirim. Yaz. Birler, onlar. Bunu düzgün yazabiliriz. Birler, bas, iki nokta üstte birler. Ardından bunları ayrı ayrı yazalım arkadaşlar. Sonra bir daha yaz diyeceğim. Onlar basamağı, basamağı iki nokta üstte onlar. Bu arada e, değişkenlerimizi nasıl yazıyor, yazdırıyorduk? Bu şekilde yazdırıyoruz arkadaşlar. Ardından yaz. Ne var arkadaşlar? Bir de yüzler var değil mi? Yüzler basamağı iki nokta üstte. Buraya da yüzler yazdıracağız arkadaşlar. E, ardından programımız bitecek arkadaşlar. Bu şekilde bitirmiş olduk. E, şöyle sağlamasını yaparsam örnek veriyorum. İşte sekiz yüz altmış iki olsun. Bakın başladık. A sayısını girdik. Değişkenlerimizi tanımladık. A sayısını giriniz. sekiz yüz altmış iki değerini okudu. Yüzler eşittir tam bölü A'nın A yüze bölü ve tam kısmını al. sekiz yüz altmış iki yüze böldüm. sekiz nokta altmış iki tam kısmı nedir arkadaşlar? sekizdir. sekiz çarpı yüzden sekiz yüzdür. Tamamdır. Ben artık yüzler basamağını biliyorum. X eşittir A eksi yüzler. Şimdi A neydi, neydi arkadaşlar? sekiz yüz altmış iki idi. sekiz yüz altmış iki eksi yüz yüzler basamağı neydi? Yani sekiz yüz altmış ikidir. Ben artık onlar basamağını e, arkadaşlar X değişkeni içerisinde tutuyorum. Şimdi diyorum ki e, onlar diyorum eşittir diyorum. X'i e, ona böl ve tam kısmını al. E, altmış iki ona böldüm. altı nokta iki tam kısmını al-, aldım. altı on ile çarptım altmış. Sonra birler kısmına geldim arkadaşlar. Birler basamağını bulacağım. X neydi bizim? altmış iki idi arkadaşlar. Eksi onlar. Neydi onlarımız? altmıştı. Ee, ne olacak? altmış iki eksi altmıştan ikidir. Birler kısmını da bu şekilde bulmuş olduk arkadaşlar. Umarım e, anlaşılmıştır. Şimdi şunu alttan şöyle yapayım. Sonra şunu şuradan kıvırayım. Ee, şimdi akış şemasına geçelim arkadaşlar. Tamam, kaydedeceğim ben bunu. Videonun sonunda kaydedeyim. Çok da akış şemaları büyük gözüküyor arkadaşlar. Tamam, başlayalım. Başladık. Sonra ne yapacağız? Sayısal olarak değişkenlerimizi gireceğiz. Ben burada bir işlem olarak gireceğim bu değişkenleri arkadaşlar. Şöyle A eşittir sıfır virgül x eşittir sıfır, birler eşittir sıfır, onlar eşittir sıfır ve yüzler eşittir sıfır diyeceğim. Tamamdır. Şöyle daha iyi oldu. Ardından ne yapacağız? E, kullanıcıya bir mesaj yazacağız arkadaşlar. E, mesajımızı nasıl yazıyorduk? Mesajımızı buna yazıyorduk galiba arkadaşlar. Uzun zamandır ben burada sonucu yazdırıyorduk. E, kullanıcıya mesajı nasıl veriyorduk? E, şu işlem kullanıcıya heh, şununla veriyorduk arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bayağıdır yapmıyorum. Delete e, paralel kenarla veriyorduk. Kullanıcıya bir mesaj yazdıracağız. Diyeceğiz ki e, ne denir? A sayısını giriniz diyeceğim. İki nokta üstte bunu tabii ki de tırnak içerisinde yazacağım. A sayısını girdik. Ardından ne olacak arkadaşlar? A sayısını okuyacak. To oku A demeyeceğiz tabii. Artık işlemlere başlayabiliriz. İşlemlere biz ne yapıyorduk? Dik, dikdörtgenle yapıyorduk. İşlemlerimiz biraz uzun sürüyor. Ne, ne yapıyoruz? Diyoruz ki yüzler eşittir arkadaşlar. Ee, şimdi tam tam neyin tamı? A'nın tam kısmını al. Sonra bunu yüze böl. Ardından yüzde çarp. Sonra gel e, ve onluk kısmını bulalım. Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Yine alıyoruz. Biraz büyütüyoruz. Ardından buraya geliyoruz. Diyoruz ki x diyorum arkadaşlar eşittir. Ee, a eksi yüzler diyorum. A eksi yüzler. Aynen öyle. Bu şekilde e, onluk kısmı arkadaşlar x değişkeni içerisinde tutacağım. Sonra bir daha işlem diyorum arkadaşlar. Sürekli işlem yapıyoruz. Şunu biraz büyütüyorum. Sonra diyorum ki onlar eşittir diyorum. Tam x bölü tam x bölü on diyorum arkadaşlar. Çarpı on diyorum. Bu şekilde de onlar kısmını onlar basamağına almış olduk arkadaşlar. Onlar değişkenine atamış olduk. Sonra arkadaşlar ne kaldı? Birler kısmını bulacağız. Birler kısmını nasıl bulacağız? Yine geliyorum buraya arkadaşlar. Şunu büyütüyorum.
Ardından birler eşittir diyoruz. Onlar kısmının e, yanlışım mı var? Bakıyorum. Yok, evet yanlışım var. Birler kısmını nasıl bulacağız? X e, bizim onlar kısmımızda eksi onlar diyorum. E, bu şekilde de arkadaşlar bakın e, x eksi onlarla da birler kısmını bulmuş olduk. Artık ekrana yazdırabiliriz. E, ayrı ayrı yazdırmak istemiyorum arkadaşlar veya ayrı ayrı yazdırabiliriz. Şöyle iki ve iki ve şuraya bir tane daha şundan, şuraya bir tane daha şundan, şunu birleştirelim. Tamamdır. Şunu da şuraya gelelim. Şuraya bitir diyelim. Bitir. Sonra buraya geliyorum arkadaşlar. Ee, birler basamağı iki nokta üst üste geliyorum buraya. Birler diyorum. Sonra onlar basamağı, onlar basamağı iki nokta üstte. Bu arada buraları tırnak içerisine alacağız. Onlar basamağı iki nokta üstte. Şöyle şu şekilde onlar yazacağım. Sonra şunu da tırnak içerisine alayım. Birler basamağı tamamdır. Sonra buraya geliyorum. Yüzler, yüzler basamağı iki nokta üstte. Buraya da yüzler nerede? Ha, burada. Yüzler diyorum. Ardından programı bitiriyorum. Arkadaşlar umarım anlaşılmıştır. Umarım sizler için keyifli bir video olmuştur. Umarım sizlere anlatabilmişimdir. Ben bu soruyu bu şekilde çözdüm. Ee, başka çözüm yolları varsa lütfen söyleyin, lütfen yazın. Bu şekilde de çözüm olabilir gibisinden. Ee, aslında yani bekliyor olurum. Ee, başka çözüm yollarını siz farklı çözüm yolları bulabilirsiniz. Bakarım, merak ederim yani bu tür, bu tarz şeyleri. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bazen videoda neler söyleyeceğimi yani böyle kekeliyorum, konuşamıyorum. Ee, affedin. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ee, iyi çalışmalar.